Merhaba arkadaşlar, ben Barkin ve bugün sizlerle değişik bir oyunla karşınızdayım ama amacım oyunu oynamak değil, bir şey göstermek. Bugün sizle arkadaşlar AQV'de, Allah dur kaydı. AQV'de class göstereceğim arkadaşlar. İki tane, biri 15.000 lira, biri bedava arkadaşlar. Şu an benim kullandığım. Benim kullandığım gerçekten çok iyi. Daha skill'ler açılmadı ama şu iki skill'i işi bitiriyor zaten. Arkadaşlar hem can dolduruyor hem de kritik çakıyor her vuruşta neredeyse. Şuna basıyor, 3 kere kritik çakıyor. Neyse. Hemen ilk önce Ninja'yı göstereyim arkadaşlar. Şimdi benim yazdığımı yazın arkadaşlar. Videoyu durdurup bakabilirsiniz ve dümdüz geleceğiz arkadaşlar. Hem gördüğünüz gibi burada bir kadın var. Ve bu kadının üzerine basacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Ninja Trainer. Shop diyeceğiz ve buradan 15.000 liraya Ninja birinci seviyeyi alacağız arkadaşlar. Gerçekten güzel. İsterseniz hemen göstereyim şuradan. Ninja. Benimki 5 lira arkadaşlar. Şuradan sesi kapatmam lazım. Üzgünüm, çok üzgünüm. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi işte skill'leri iyi, siz bilirsiniz. Size kalmış bir şey ama ben Oracle'ı kullanacağım. Arkadaşlar ikincisi bedava. Onun için şurada game menu var. Ona basıyorsunuz. Ve buradan shops, classes. Arkadaşlar burada bir sürü class var ama hepsi AC ile görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi AC, AC, AC. Ama arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Oracle zaten var bende. Bedava arkadaşlar. AC'li görünüyor ama bedava, bunu bastığınızda alabilirsiniz arkadaşlar. İşte alabilirsiniz gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.